Arkadaşlar bu videoda 12. sınıf matematik temel düzey kazanım kavrama testi 1'i çözeceğiz. Birinci soruda 3 üzeri 6 artı 3 üzeri 7 artı 3 üzeri 8 bölü 3 üzeri 3 artı 3 üzeri 4 artı 3 üzeri 5 işleminin sonucunu soruyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada en düşük üs 3 üzeri 6. O yüzden hepsini 3 üzeri 6'ya getireceğim diğerlerini. Bu 3 çarpı 3 üzeri 6'dır arkadaşlar. Bu da 3 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 6'dır. Bölü 3 üzeri, burada da 3 üzeri 3 en düşük üs arkadaşlar. Hepsini 3 üzeri 3'e getireceğim. Burası da 3 çarpı 3 üzeri 3. Artı burası da 3 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 3 oldu. Şimdi üst tarafı 3 üzeri 6 parantezine alırsam arkadaşlar ne olacak? 1 artı 3 artı 3 üzeri 2 olacak. Alt taraf arkadaşlar payda 3 üzeri 3 parantezinde 1 artı 3 artı 3 üzeri 2 oldu arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar pay ve payda da 1 artı 3 artı 3 üzeri 2 var. Bunlar sadeleşecek. Yani doğru cevabımız 3 üzeri 6 bölü 3 üzeri 3 olacak. O da 3 üzeri 3'e eşittir arkadaşlar. Yani 27 doğru yanıt D şıkkıdır arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci soruda parantez içerisinde x kare artı 2'nin karesi eksi parantez içerisinde x eksi 1'in 4. kuvveti eşitliğini sağlayan x değerlerinin toplamı soruluyor arkadaşlar. Şimdi üssü yüksek olan arkadaşlar, büyük olan x eksi 1 olduğu için parantez içerisinde x kare artı 2'nin karesini karşı tarafa atmak istiyorum. Yani şu şekilde olacak. X eksi 1'in 4. kuvveti eksi olarak geleceği için arkadaşlar x kare artı 2'nin karesi eşittir 0 olacak. Arkadaşlar biz neyi biliyoruz? A kare eksi b kare şeklinde olunca bunu a eksi b çarpı a artı b şeklinde yazabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu x eksi 1'in 4. kuvveti ya, bunu şu şekle getirmek istiyorum. X eksi 1'in karesinin karesi şekline getiriyorum arkadaşlar. Burası ne oldu? X kare artı 2 karesi eşittir 0 vardı burada. Şimdi arkadaşlar bakın a kare eksi b kare şeklinde yazabiliyorum bunu. Şimdi yazmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi ne oldu arkadaşlar burası? X eksi 1'in karesi eksi neydi arkadaşlar? B. Önce b'yi yapıyoruz. Yani x kare artı 2 diyoruz arkadaşlar. Çarpı x eksi 1'in karesi artı bu sefer de x kare artı 2 diyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu çözümlersek burası ne olacak arkadaşlar? X kare eksi 2x artı 1. Bunu eksiyi dağıttığımız zaman arkadaşlar burası ne olacak? Eksi x kare eksi 2 oldu. Çarpı bunu tekrardan açıyoruz arkadaşlar. X kare eksi 2x artı 1. Bu artı bir şekilde çıkıyor arkadaşlar.
Şimdi buna göre arkadaşlar burası ne olacak? Bakın burada x kareler sadeleşti. Burada ne kaldı arkadaşlar? Eksi 2x eksi 1 kaldı. Bakın eksi 2 var, artı 1 var. Çarpı. Burada ne var arkadaşlar? 2 tane x kare var. Burada eksi 2, eksi 2x var arkadaşlar. Artı 3 var. Eşittir 0. Şimdi arkadaşlar bunun kökü eksi 2x eksi 1'i eşittir 0 dersek kökünü buluruz. Buradan kökü ne olacak arkadaşlar? Eksi 1 bölü 2 olur arkadaşlar. Bu artı 1 olarak geçer. Eksi 2'ye böleriz. Bir tane kökümüz bu. Diğer kökümüz var mı arkadaşlar? Bir deltasına bakalım. B kare eksi 4AC'den. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. B burada ne? Eksi 2'nin karesi 4. Eksi 4AC diyorum. Eksi 4 çarpı A kaç arkadaşlar? 2. C kaç arkadaşlar? 3. Bakıyorum arkadaşlar. 4 eksi 6 24 oldu. Eşittir eksi 20 oldu arkadaşlar. Yani arkadaşlar delta küçüktür 0. Bir gerçek kökü yoktur burada. Yani bir tek kök var. O da eksi 1 bölü 2. Doğru yanıt B şıkkıdır o yüzden arkadaşlar. Üçüncü soruda x eksi 2 üzeri x kare eksi 4 eşittir 1 eşitliğini sağlayan x değerlerinin toplamı diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir üslü ifade ne zaman 1 olur arkadaşlar? Üssü 0 olursa 1 olur. Yani a üzeri 0 gibi bir şey olursa olur. Yani a ama eşit değildir 0 arkadaşlar. Neden? 0 üzeri 0 bir belirsizlik halidir. Buna dikkat edersek 0 haricindeki her değer için 1 olacaktır. Bir diğer husus da nedir arkadaşlar? 1 üzeri istediğimiz sayıyı yazabiliriz. Yani tabanın 1 olması arkadaşlar. Yani iki şartımız var. Bir üssü 0'a eşitleyeceğiz. Bir de tabanı 1'e eşitleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi üssü bir bakalım arkadaşlar. X kare eksi 4 ne zaman 0 oluyor arkadaşlar? Bakıyoruz. X kare eşittir 4 oldu. Buradan x eşittir 2 de olabilir arkadaşlar. X eşittir eksi 2 de olabilir. Şimdi x eşittir 2 olabilir mi arkadaşlar? Bakın 2 koyduğumda taban da 0 oluyor arkadaşlar. Ne demiştik? 0'a eşit olmayacak tabanda 3 sıfırsa. Yani bunun için bu x eşittir 2'yi alamayız arkadaşlar. Geliyoruz arkadaşlar tabanı x eksi 2'yi 1 yapan değeri arkadaşlar. Buradan da x eşittir 3 olur arkadaşlar. Buna göre arkadaşlar denklemin kökleri toplamı diyor arkadaşlar. İki tane kökü var. Birisi eksi 2, birisi de 3 arkadaşlar. Yani toplamı da 1'dir. Doğru yanıt A şıkkıdır. Dördüncü soruda 2 üzeri x artı 1 eşittir a ve 3 üzeri x eksi 1 eşittir b olduğuna göre 324 üzeri x ifadesinin a ve b türünden eşiti nedir diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu 2 üzeri X artı 1'i şu şekilde yazabilirim. 2 üzeri x çarpı 2 şeklinde yazabilirim. Bu da eşittir a'ymış arkadaşlar. Buradan 2 üzeri x eşittir a bölü 2 buluruz. Şimdi geliyorum aynı şekilde bunu da yapmaya arkadaşlar. 3 üzeri x eksi 1 nedir arkadaşlar? Eşittir b'ymiş. 3 üzeri x çarpı 3 üzeri eksi 1'dir. Eşittir b'den. Şimdi arkadaşlar 3 üzeri eksi 1'i şöyle yazabilirim. 3 üzeri x bölü 3 şeklinde yazarım. O da eşittir b ise 3 üzeri x'imiz neye eşit oldu arkadaşlar? 3b'ye eşit oldu. Şimdi bu ikisini not edelim arkadaşlar. Kullanacağız. Şimdi geliyoruz. 324 ifadesinin A ve B türünden eşitini sormuştu. 324'ü asal çarpanlarına bakalım arkadaşlar. 2'ye bölersek kaç kalacak arkadaşlar? 162. 2'ye bir daha bölersem arkadaşlar 81. Görüyorsunuz bu zaten 3 üzeri 4. Gerisini yazmaya gerek yok. Yani 324 neye eşitmiş arkadaşlar? Bu 9 değil mi arkadaşlar buna? 9'un karesi. 3 üzeri 4 yani. Şimdi arkadaşlar 324'ü asal çarpanlar şeklinde şu şekilde yazabilirim. 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 4 şeklinde yazabilirim. Şimdi 324 üzeri x demiş. 324 üzeri x o zaman ne olacak arkadaşlar? 2 üzeri 2'nin ve 3 çarpı 3 üzeri 4'ün x'inci kuvveti. Bunu nasıl yazarım? 2 üzeri 2x çarpı 3 üzeri 4x şeklinde yazarım arkadaşlar. Bunu da şu şekilde yazarım. 2 üzeri x'in karesi çarpı 3 üzeri x'in 4. kuvveti şeklinde yazarım arkadaşlar. Geliyorum ondan sonra arkadaşlar. 2 üzeri x'e ne demiştik? A bölü 2 demiştik arkadaşlar. A bölü 2'nin karesi oldu. Çarpı 3 üzeri x'e ne demiştik arkadaşlar? 3b demiştik. 3b üzeri 4 oldu. Yani arkadaşlar a kare bölü 4 çarpı 3 üzeri 4 kaç arkadaşlar? 81 çarpı b üzeri 4 olacak yani. Buna göre 81 bölü 4 eşittir diyelim. Şu şekilde yazalım. 81 bölü 4 çarpı a kare çarpı b üzeri 4 olur arkadaşlar. Hangisi oluyor? E şıkkı arkadaşlar buna göre doğru yanıt. Beşinci soruda 3 üzeri x eşittir 15 ve 25 üzeri y eşittir 135 olduğuna göre 2xy eksi x eksi 2y eşiti kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 3 üzeri x'imizi şu şekilde yazabilirim. 3 çarpı 5 derim arkadaşlar. Buradan arkadaşlar 5 eşittir ne olur? 3'e böldüğüm zaman her iki tarafı 3 üzeri x eksi 1'e eşit olur. Şimdi arkadaşlar geliyorum 25 üzeri y'ye. 25 nedir arkadaşlar? 5 üzeri 2'dir. Üzeri y varmış arkadaşlar. 135 nedir arkadaşlar? 27 çarpı 5'tir. Yani 3 üzeri 3 çarpı 5'tir arkadaşlar. Şimdi burayı düzenleyelim biraz daha arkadaşlar. 5 üzeri 2y oldu arkadaşlar burası. 3 üzeri 3 çarpı 5 oldu. Şimdi arkadaşlar buradaki 5'i her iki tarafı 5'e bölersem ne olacak? Böldüğüm zaman 5 üzeri 2y eksi 1 eşittir 3 üzeri 3 oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 5 gördüğüm yere getirip 3 üzeri x eksi 1 yazacağım. Yani 3 üzeri x eksi 1 üzeri 2y eksi 1 eşittir 3 üzeri 3 olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buna göre burası ne olacak? 3 üzeri x eksi 1 çarpı 2y eksi 1 eşittir 3 üzeri 3 oldu arkadaşlar. Şimdi bunu dağıtırsam arkadaşlar ne olacak? 3 üzeri. Şimdi bunu dağıtıyorum. 2xy eksi x eksi 2y artı 1 oldu arkadaşlar. Eşittir 3 üzeri 3'müş. Şimdi arkadaşlar bakın burada bizden istenilen kısım var. Yani bunu eşitliyorum. 2xy eksi x eksi 2y artı 1 eşittir ne oldu arkadaşlar? 3 oldu. Şimdi bunu karşı tarafa atarsam ne olacak? Ne kalacak arkadaşlar? 2xy eksi x eksi 2y eşittir 2 oldu. Bizden istenilen tam olarak bu değil mi arkadaşlar? Evet. Onun için doğru yanıt A şıkkıdır arkadaşlar. 6. soruda 15 üzeri x artı 2 bölü 5 üzeri x artı 1 eşittir 405 olduğuna göre x kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 15 üzeri x artı 1'i şu şekilde yazmak istiyorum. 3 çarpı 5 üzeri x artı 2 olacak arkadaşlar. Bölü 5 üzeri x artı 1 olacak. Şimdi arkadaşlar bu da eşittir 405'miş. Şimdi bunu ayrı ayrı yazıyorum. 3 üzeri x artı 2 çarpı 5 üzeri x artı 2 bölü 5 üzeri x artı 1 arkadaşlar. Bu da eşittir 405'miş. Devam ediyorum. 3 üzeri x artı 2. Burada üste attığım zaman ne kalacak arkadaşlar? Bir tane 5 kalacak. Eşittir 405 oldu arkadaşlar. 405'i 5'e bölersem ne olacak arkadaşlar? 3 üzeri x artı 2 eşittir. 5'e böldüğümde 8, 1, 81 oldu arkadaşlar. 3 üzeri x artı 2 o zaman neye eşit olacak arkadaşlar? 3 üzeri 4'e eşit olacak. Buradan da x artı 2 eşittir 4'ten x eşittir 2 buluruz. Doğru yanıt 5 şıkkıdır. 7. soruda bir fonksiyon sorusu var arkadaşlar. Fx eşittir 2 üzeri x artı 2 verilmiş. Olduğuna göre f5 çarpı f7 bölü f8'i sormuş arkadaşlar. Şimdi f5'i bulalım arkadaşlar. F5 eşittir. X gördüğüm yere 5 koyacakmışım. O anlama gelir arkadaşlar. 2 üzeri 5 artı 2 oldu burası. Yani 2 üzeri 7.
F7'yi bulalım arkadaşlar. X gördüğüm yere 7 koyacakmışım. 2 üzeri 7 artı 2'den 2 üzeri 9'dur arkadaşlar. F8'e bakıyorum şimdi arkadaşlar. X gördüğüm yere 8 koyarım. Artı 2 eşittir 2 üzeri 10 oldu. Şimdi bizden ne istiyordu arkadaşlar? F5 çarpı F7 bölü F8. F5'imiz kaç arkadaşlar? 2 üzeri 7 çarpı F7'im 2 üzeri 9 arkadaşlar. Bölü 2 üzeri 10'muş. Şimdi buna göre arkadaşlar üst tarafta payda ne var? 2 üzeri 7 artı 9 olur o zaman. Bölü 2 üzeri 10 olur burası da. Eşittir 2 üzeri 16 oldu pay. Payda da 2 üzeri 10 oldu arkadaşlar. Yani bölme işlemi gerçekleştirirsem tabanlar aynı. 2 üzeri 16 eksi 10 oldu arkadaşlar. Bu da 2 üzeri 6'ya eşittir. 2 üzeri 6 da arkadaşlar 64'tür. Yani bu nedenle doğru yanıt D şıkkıdır arkadaşlar. 8. soruda arkadaşlar A eşittir 1 artı 3x eşittir 1 eksi 3 üzeri eksi x olduğuna göre 3 üzeri x eksi 3 üzeri eksi x ifadesinin A cinsinden eşit aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor arkadaşlar. Arkadaşlar eşiti şu şekilde yazmak istiyorum ben ayrı ayrı. 3 üzeri 1 artı 3 üzeri x eşittir A şeklinde. 1 eksi 3 üzeri eksi x'i de arkadaşlar onu da A şeklinde ayrı ayrı yazıyorum. Neden yazıyorum arkadaşlar? Bakın çarptığımız zaman ne olacak bunu? Çarpma işleminde bu iki eşitliği çarparsam arkadaşlar eşitlik bozulmaz. Yani sol taraftakileri sol taraftakilerle, sağ taraftakileri sağ taraftakilerle çarparsak herhangi bir eşitlikle bozulma olmaz. O yüzden çarpabilirim. Buna göre arkadaşlar yazıyorum. 1 artı 3 üzeri x çarpı 1 eksi 3 üzeri eksi x eşittir a çarpı a'dan a kare oldu arkadaşlar. Şimdi bunu dağıtıyorum arkadaşlar. 1 çarpı 1, 1 oldu. Eksi 3 üzeri eksi x oldu arkadaşlar. 3 üzeri x ile 1'i çarptım, 3 üzeri x oldu arkadaşlar. 3 üzeri x çarpı eksi 3 üzeri eksi x eksi 3 üzeri eksi x çarpı 3 üzeri x oldu arkadaşlar burası. Eşittir a kare oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu kısma dikkat çekmek istiyorum. 3 üzeri eksi x ile 3 üzeri x'in çarpımı arkadaşlar. Yani eksi x ile artı x'in toplamı ne olacak arkadaşlar? 0 olacak. Yani 1 olacak burası. Şimdi bunun yerine 1 yazdım arkadaşlar. Şimdi baştan yazıyorum. 1 eksi 3 üzeri eksi x artı 3 üzeri x eksi 1 arkadaşlar eşittir a kare. Şimdi arkadaşlar bakın burada bu eksi 1 ile bu artı 1 birbirini götürdü. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Bakın eksi 3 üzeri eksi x artı 3 üzeri x eşittir a kare kaldı arkadaşlar. Bizden de istenilen o. Yani bu toplama işleminde yer değiştirebiliriz bunları. Yani 3 üzeri x eksi 3 üzeri eksi x şeklinde yazabilirim. Yine a kare olacak. Bizden de bunu istiyor arkadaşlar. 3 üzeri x eksi 3 üzeri eksi x isteniyor. Yani doğru cevap A şıkkıdır arkadaşlar.
9. soruda yukarıda y eşittir a üzeri x, y eşittir b üzeri x ve y eşittir c üzeri x fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre a, b, c arasındaki doğru sıralama aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir fonksiyon varsa burada 3 tane fonksiyon varsa, bir grafik varsa o grafikte ben değer veririm arkadaşlar. Bunların A, B, C'yi kolay bir şekilde bulmanın yolu nedir arkadaşlar? X eşittir 1 veririm arkadaşlar. Şimdi x eşittir 1 verince bakın ne olacak? Buradan 1 diye yazıyorum arkadaşlar. 1 verirsem bu fonksiyonda y ne oluyor arkadaşlar? Y'miz c oluyor. Bakın dikkat ettiniz mi? 1 koyduğum zaman. Şimdi burası c'ymiş arkadaşlar. C bu kadarmış. Şimdi geliyorum arkadaşlar. Y eşittir a üzeri x'e de aynı şekilde 1 verdim arkadaşlar. Burası ne oldu? A olacaktır arkadaşlar 1 verirsem. Yani burası. Şimdi geliyorum arkadaşlar. Bu y eşittir b üzeri x'e de 1 vermeye arkadaşlar. Bakın burası da b olacaktır. Yani buradan b en büyük, sonra a, sonra c şeklinde. B, A, C şeklinde. Yani doğru yanıt B şıkkıdır arkadaşlar. 10. soruda fx eşittir parantez içerisinde 3a eksi 6 üzeri x artı 1 üstel fonksiyonu artan olduğuna göre a'nın değer aralığı hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar bir fonksiyonumuz var. Bu artı 1 düşünmemize gerek yok arkadaşlar. Çünkü fonksiyonda hangi değer versek hepsine 1 ekleniyor. Yani aynı şey ekleniyor. Yani artanlığı veya azalanlığı bir etkileyecek bir durumu yok birin. O yüzden üslü sayılarla ilgili bir yorum yapalım. Mesela üslü sayımızın tabanı b olsa arkadaşlar, üzeri x olsa. Bu b'nin ne olması lazım sürekli artan olması için? Arkadaşlar b'nin birden büyük olması lazım. 1 olsa ne oluyor arkadaşlar? 1 olsa sürekli 1 diye gidiyor. 0 ile 1 arasında olsa arkadaşlar b ne olacak arkadaşlar? 1 bölü 2 diye düşünün. 1 bölü 2 üzeri mesela x 2 olsa 1 bölü 4 oluyor. 1 bölü 2'nin 3. kuvveti olsa 1 bölü 8 oluyor arkadaşlar. Dikkat edin mi? Azalıyor burada. Eksili olsa ne oluyor arkadaşlar? Mesela eksi 3 diye düşünün. Eksi 3 olsa mesela eksi 3 üzeri 2 eşittir 9 iken eksi 3 üzeri 3 eşittir eksi 27 olacak arkadaşlar. Yani üst tek olunca eksi sayılar eksi çıkıyor. Bir tek çift olunca pozitif çıkıyor. O yüzden bir artı bir eksi diye gidecek. Bu sürekli artan olmaz. Bu yüzden bunu anlattığımıza göre arkadaşlar herhalde olay açık artık. Yani tabanın birden büyük olması gerekiyor arkadaşlar. Değişkense üssü. Şimdi buna göre arkadaşlar bakın bizim tabanımız burada ne? 3a eksi 6. Yani bunun birden büyük olması gerekiyor arkadaşlar. Yani buna göre 3a'mız bunu karşı tarafa atarsak 7 olacak. A'mızın ne olması gerekiyor arkadaşlar? Büyüktür. 3'e bölersek her iki tarafı 7 bölü 3 olacak arkadaşlar. Yani 7 bölü 3'ten sonsuza kadar istediğimiz sayıyı seçebiliriz. Bunun doğru yanıtı E şıkkıdır arkadaşlar.
11. soruda aşağıda verilen grafiklerden hangisi fx eşittir 7 üzeri x fonksiyonunun grafiği olabilir demiş arkadaşlar. Arkadaşlar bu gibi sorularda en kolay çözüm yolu şudur. Önce f'e 1 veririm. Sonra f'e 0 veririm ve f'e eksi 1 veririm. Neden? Hem pozitif bir sayı vermiş oldum. Hem 0 orijinde ne yapıyor? X'e 0 verdiğimde yani ne oluyor? Ve f eksi 1'de ne oluyor? Ona bakarım. Buna göre f1'e bakıyorum arkadaşlar. 7 olmuş. F0'da ne oluyor arkadaşlar? 1 olması gerekiyor. F eksi 1'de ne olacak arkadaşlar? 7 üzeri eksi 1 yani 1 bölü 7 olacak arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz buraya arkadaşlar. F1'e bakıyorum bu fonksiyon için. Bakın. F1 değerimiz bir kere hepsinden büyük. Bakın burada birden bile küçük olmuş. Yani onun için bu olmaz arkadaşlar. Geliyorum buna arkadaşlar. Bir kere bu F1 için tanımlı değil. Yani fonksiyonun burada hiçbir uzantısı yok. Bu olamaz arkadaşlar. Buna geliyorum arkadaşlar. 1 için bakın. 1 için burada birden büyük bakın. Yani F0'dan büyük. Burası ne arkadaşlar? 1 verdiğine göre burası 0,1 noktası yani arkadaşlar. Bakın burası buradan büyük. Yani 7 birden büyük. Bu oluyor arkadaşlar. F eksi 1 verince birden bile küçük olacak. Bakın f eksi 1 veriyorum. Görüyor musunuz? Bakın birden küçük bir değer aldı. Bu olur arkadaşlar. Doğru yanıt bunun C olacak. Bakalım. D şıkkına bakıyoruz arkadaşlar. D şıkkında bir kere eksili bir sayıda bu da tanımlı değil. Eksi 1'de çünkü bir değeri var. 1 bölü 7 olması lazım. Öyle bir şey yok burada. E seçeneğine bakıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar burada E seçeneğinde 1 için eksili bir şey çıkıyor diyor arkadaşlar. Öyle bir şey söz konusu değil. Pozitif 7 olması lazım. E şıkkı da olamaz arkadaşlar. Buna göre doğru yanıt C şıkkıdır arkadaşlar. 12. soru. Türkiye'nin nüfusu 2018 yılında yaklaşık 80 çarpı 10 üzeri 6 olarak belirlenmiştir. Yani 80 milyon arkadaşlar. 10 üzeri 6 milyon demek. Türkiye'deki ortalama nüfus artışı yıllık yaklaşık %0,2 olduğuna göre 2 yıl sonraki nüfus kaç olur diyor arkadaşlar. Arkadaşlar %0,2 ne demek? 0,2 bölü 100 demek arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu da eşittir ne olacak? 2 bölü 1000 olacak arkadaşlar. Yani binde 2 artış varmış. Şimdi arkadaşlar birinci yıl sonunda ne olacak? Birinci yıl sonunda 80 çarpı 10 üzeri 6 çarpı binde 2 artıyor ya arkadaşlar. 1002 bölü 1000 olacak nüfusumuz. Şimdi buna göre arkadaşlar 2 yıl sonunda şimdi bu nüfus binde 2 artacak. Yani 80 çarpı 10 üzeri 6 çarpı 1002 bölü 1000 çarpı 1002 bölü 1000 olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dikkat çekti mi? Şurası 10 üzeri 6 demek. Şunu götürdü. Şimdi arkadaşlar bizim 1002'yi çarpmamız lazım. 1002 şu şekilde bakın arkadaşlar. 1000 Artı 2 çarpı 1000 artı 2 şeklinde çarpıyor. 1000'in karesi artı 2 çarpı 2 çarpı 1000 artı 4 olacak yani arkadaşlar. Burası ne arkadaşlar? 10 üzeri 6 olacak burası. Yani 1000'in karesi demek 10 üzeri 6 demek. Yani 1 milyon demek. Artı burası ne olacak arkadaşlar? 2 çarpı 2 4. 1000 ile çarparsam 4000 artı 4004 oldu arkadaşlar. Yani arkadaşlar bizden istenen sonuç ne olacak? 80 çarpı 10 üzeri 6 artı 4004 olacak. Bunu dağıttığım zaman ne olacak arkadaşlar? 80 çarpı 10 üzeri 6 artı 80 çarpı 4004 olacak arkadaşlar. Yani 80 ile 4004'ü çarpıp sonucunu bulursam arkadaşlar çözmüş olacağım. Şimdi arkadaşlar 80 4004 ile çarpıyorum. 8'i çarpayım, bir sıfır eklerim arkadaşlar. Çarpı 8 diyorum. Ne olacak arkadaşlar? 2 32 ile 3 elde. 8'e 0 çarptım 0. 4 ile 8'i çarptım 32. 8 ile çarpmıştım. Yani burası ne olacak arkadaşlar? 32. Sonra bir 0 ekledim arkadaşlar. Bakın. 8 ile çarpmıştım. Burası 80 ile çarpmam gerekiyor. Yani 80 milyon artı 320 bin 20, 320 yani olacak arkadaşlar. Bakın E şıkkında var o. Doğru yanıt E şıkkıdır.